Bakın yağmur var, yerler ıslak, trafik var. Ama Hüsnü bana mısın demiyor. Tatatam. Burada bir yanlış plan, sağa gideyim diyor ama orada hesap etmediği bir şey var ya da görmediği bir şey var. Ama biz motorcular olarak her şeyi görmek zorundayız. Ne yazık ki böyle.
Selamlar, aleykümselam.
Bakın orada parıldayan şeyi görüyor musunuz? Bir daha seyredelim. Şimdi bir kere bu yol ve bu hava şartı için bu sürat çok fazla Hüsnü'cüğüm.
Abi ya milletteki özgüveni de ben anlayamıyorum. Aleykümselam. Korkmuyorsunuz mu motorcular? Hep bir böyle hep 120 ile gitmek çok fazla harbiden.
Kusura bakma ama çok fazla. Mümkün olduğu kadar az hareket edin bir kere yağmurlu havada. Bu da ders olsun size. Bakın burada bir metal ızgara var.
O ne la?
O viyadüğü bağlamak için metal bayağı da geniş, şu genişlikte. Ve oraya bu kadar paralel girdiğiniz zaman, yani neredeyse aynı hizada girdiğiniz zaman motor tutunamaz. Bakın
Abi çok korkunç la.
görüyor musun? Ray gibi orası. Böyle üçlü sistem gidiyor. Gittim buldum orası. Ege Üniversitesi'nin orası, Bornova
Ha bildiğin full metal. Ben sadece araları metal sandım o parlak şeyinden. Buralar direkt kayar la. Çi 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 diye gider. Burada bu havada bu arada ayağınla bile kayar düşersin. Hızlı o kadar koşa koşa gitsen.
yolu İzmir. Bakın bunun üstünden gece ve yağmur olunca işte sonuç böyle oluyor ne yazık ki.
Direkt kaydırır ya.
Daha yavaş ve daha dik bir açıyla geçmeniz gerekiyor. Hatta hiç geçmeyin eğer sağdan
Allah korumuş baba, dümdüz gitsen çiu der aşağı gidersin ya. Şuradan bak, elimle gösterince siz anlamıyorsunuz da. Çiu der gider, Allah korusun.
çıkmayacaksanız orada. Çünkü bakın bunlar hep hesap kitap işi. Eğer çünkü arabayı sollayacaktı, otobüsü sollayacaktı, sollayamadığı için sağa geldi. Şimdi sağdan sola geçeceksen eğer oraya hiç girme. Çünkü orası bir ayrım şeridi. Ne olur ne olmaz. Bakın sonra motora mı üzüleceksiniz, kendinize mi üzüleceksiniz, neye üzüleceksiniz?
Çok korkunç ya.
Şaşırır kalırsınız böyle.
Baba benim kuzenim 20 yaşında motor kullanıyordu. Köprüde karşıdan arabayla çakışmış. Motor pert, 350K'lık motor perte çıktı. Plaka falan denize düştü. Kuzenim lifleri falan parçalamış. Allah korudu. Vallahi Allah korumuş diyecektim <laughs> ben de yani. Motoru pert olması falan geç. Kafa kafaya arabaya giriyorsan yani motorun pert olmasına oturur dua edersin. Sana bir şey lif mif hikaye. Ölürsün baba, Allah korumuş. Verilmiş sadakanız varmış ya.
Hüsnücüğüm,
Çok geçmiş olsun.
yine akşam, yine yağmur. Bakın. Ama bu kez bile bile lades. Şimdi Cahit
Ha, o şov yapıyor. Yan vermek istiyor.
bir kere papam diye bir gazı açtı. Motor bir kaydı, bir on oluyor.
Çıkmış.
Bak şimdi birinci gazı verdi burada. Bir hoşuna gitti, kalp hızlı çarptı. Şurada motor düzelsin diye bekliyor.
Sırıtıyor şu an. <laughs>
Bir daha şimdi bak geldi. Hop, yine kıçattı motor. Şimdi üçüncü geliyor ama işte çekirge misali bu iş.
Bir sıçrar, ikinci sıçrar, üçüncü de.
Çekirge misali bir sıçrıyor, iki sıçrıyor, üçüncü olmuyor. Bir de şu kamyonetin altına gitsen ne olacak? Kamyoneti geçip yapıyorsun. Ya o kamyonetin altına gitsen?
Tabii ya.
Ya ne olur azıcık düşünün bunları ya. Yani yalnızken kimse yokken de yapmayın da yapıyorsanız bari etrafınız boş olsun. Vallahi Cahit böyle
Şimdi orada transit yanlamaya başlıyormuş. Böyle yapılır lan. <laughs>
olmaz. Doruk gönderdi üçüncü orayı. Doruk'un arabasına konuğuz. Şimdi bakın bir
Bura Ankara gibi ya.
motorcu arkadaşımız geçecek. Nereden geçecek? Sizce nereden geçecek Doruk?
2018 diyor. Sağdan geçecek abi.
Ha? Sağdan diyenler kazandı. Çünkü yapıştırmış gidiyor. Karşıdaki araba onu görmüyor. Arabaya çarpıp gidip yapıştırmış gidiyor.
Abi bu arada bir bayılma gibi bir durumu var. Çok geçmiş olsun da. Görmüyor mu ya?
Ha? Sağdan diyenler kazandı. Çünkü yapıştırmış gidiyor. Karşıdaki araba onu görmüyor.
Ben şuna gülüyordum da sonra feci bir yere gittiğini görünce o yüzden dolayı pişman oldum güldüğüme.
Sağdan diyenler kazandı. Çünkü yapıştırmış gidiyor. Karşıdaki araba onu görmüyor.
Tepki niye verememiş ya?
Arabaya çarpıp gidip minibüse vuruyor. Kötü bir kaza. Kötü bir kaza. Neyse sona doğru kıpırdıyor, merak etmeyin yani bir şey yok büyük ihtimal. Ama bak aynalar kapalı. Kasktan başka hiçbir koruma yok. Ve arabanın solu boşken sağından yapıştırıp gitmek nedir? O karşıdaki araba sizi görmeyebilir.
Görme imkanı yok.
Algıda seçicilik denen bir şey var.
İmkansız.
Ayrıca arka planınız sizi saklayabilir. Şimdi arabayı geçti ya, araba arkada. Karşıdaki sürücü arabayı görebilir. İçinde seni ayırt edemeyebilir. Bunları bilerek sürün şu motoru lütfen ya.
O ikinci çarpış çok kötü olmuş ya.
Motosiklet sürmek son derece keyiflidir. Ama bu bilgiler, bu bilinçler olmadan böyle tehlikelidir. Ve her zaman için en kötüye hazırlıklı olun. Bakın tehlikelidir. Ve her zaman için en kötüye hazırlıklı olun. Bakın şimdi kıpırdayacak. Yani çok bir şey yoktur diye umut ediyoruz.
2018 oldu. Evet, 2018'deymiş olay. Sağda 2018 yazıyordu. Zaten görmüyor musun? Lokmacı mokmacı. Lokmacıların şahlandığı dönemler değil mi? Mert abi sen buradan laf yapıyorsun da ben seni MT25 ile tek teker atarken gördüm. <laughs>
Yağmur. Can da dörtlüleri yak. Niye dörtlüler yanıyor Cancığım? Bak bu yağmurda o zeminin üstünde öyle gidersen şap diye yapışırsın yere ama çarptı. Ticari araç sola vurdu, sonra geldi
Motorcu vallahi gidiyordu la adamla.
sağa vurdu. Motorcuyu da ezebilirdi. Önde giden motorcuyu. Ya arkadaşım, arabacı, sen nedir ya? Bu kadar hızlı gitmene sebep ne olabilir ya? Bir yere yetişiyorsan sen
Abi bir de yani bir yere yetişeceğim diye de kendi hayatını tehlikeye atmazsın. Başka insanların hayatını tehlikeye atmazsın. Babacım makasa falan hele böyle havalarda. Geçeceksin sola, yol verene kadar selektörü çakacaksın. Çok acele bir durumun varsa. Dörtlüyü yakacaksın. Selektörü yapıştıracaksın, dümdüz gideceksin. Abi öyle sağ sol makaslar, böyle tehlikeli hareketler, bir yere yetişeceksin diye bir de Hani diyelim ki ambulansı bekleyemedin, hayati bir durum var, birini hastaneye yetiştirmeye çalışıyorsun. Burada konuşuyoruz da olabilir böyle durumlar. Ama ne olursa olsun dikkat etmek lazım arkadaşlar. Gerçekten mesela atıyorum arabada o kişiyi yetiştireceğim diye öyle makas, o kadar tehlikeli hareketlere gerek yok. Allah korusun ikiniz de hayatınızdan olursunuz.
öleceksin ya da öldüreceksin. Şu hale bak şimdi geliyor bak. Savrula savrula hale bak.
Baksana gelişe baba.
Dörtleri yakınca her şey sizin çünkü. Hale bak. Ya ne olmuş olabilir bu kadar acil gideceğin? Bu adamın hayatını tehlikeye attın. Öndeki motorcunun canın hayatını tehlikeye attın. Ne yapıyorsunuz? Ben vallahi bunları anlamıyorum.
Nasıl bir şey ya böyle?
Devam edelim. Hadi bakalım. Ruhi Can'dayız. Bugün canların günü. Yol da çok bozuk ya. Bak şimdi şu yolda bıyık bıyık yapılmaz.
Evet, ne kadar kötü bir yolla.
Bak işte. Hı. Hı. Ha, yine çekirge misali olduk. Ruhi'cim iki kere sıçrayabildik. Üçüncü de yerdeyiz. Ve kırılan gururuyla Ruhi motorunu topluyor.
Kaşınıyor bugün herkes.
İnşallah motorda bir şey yoktur. Ve bak
Ya buradaki en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Yaptığı zarar gelmedi hani. Hiç kimseye bir şey olmadı. Kendisine de bir şey olmadı ya. O işte o pişmanlıkla o motora doğru yürürken hay aklıma edeyim, hay benim beynime, sen salak mısın, ne yapıyorsun falan. O bir anlık gazın sonradan gelişi çok feci olur. Çok utanır. Çok böyle hani feci hisseder ya.
kimsecikler de yok etrafta. Vallahi sana bir şey olsa. Neyse biri geliyor ama o da durmuyor. Osman yolladı. Arka kameradan bir görüntü. Skuterluya dikkat edin. Bak kask tepede gördünüz değil mi? Takmak yok. Arkadakinde zaten yok.
O arkadaşıyla konuşacağım diye çıkarmış muhtemelen.
Bunda da tas. Şimdi sen bu araba sağa doğru dönüyor. Ya yol daralıyor. Sen niye giriyorsun o arabaya be birader? Bak şimdi niye giriyorsun? Şimdi var senin trafikte bir de bunları yapıyorsun böyle. Aralara girmeler. Cumali. Yine bakın yerler ıslak ve Cumali yerde. Birçok sebebi olabilir ama benim bu kazadan anladığım sebep lastiktir. Çünkü ne o kadar gaz var ne o kadar şey var. Arkadaşlar birçok motorun, bu motor özelinde söylemiyorum ama birçok motorun stok lastikleri yani fabrika
Bu arada lastiği insanlar önemsemiyor ama lastik bence en önemli şey ya. En önemli şey. İnsanlar ya delsin gitsin önemli değil kardeşim işte şu marka bu marka falan. Geçen hatta ben Instagram'da benim arabanın lastiği atınca herkes bana laf etmeye başladı. Abi işte şöyle arabam var, aldığın lastiğe bak. Gel de benim bayi var sana şu lastikten ayarlayak, şundan alak, bundan alak falan.
Babama dedim baba herkes bak lastiğe laf ediyor falan. Instagram'ı açıvereyim kırmızı ışıkta 45-50 saniye yani ben dayanamıyorum. Bakayım dese buyur cenaze namazına.
Birader ya. Bak evet. Şimdi gidiyorsun. Bak şimdi dursana, burada bir durduralım bak. Şimdi bu adam fren lambaları yanıyor ve sağ sinyal veriyor. Sen sağına dalıyorsun. Öndeki adamın fren lambaları yanıyor ve kırmızıya yaklaşıyorsunuz. Nereye gidiyorsun? Amaç nedir yani şuradaki? Vallahi şu soldaki ticari duramasa yani şu anda aileni üzmüştün yani.
Oğlum hani Tesla'nın özellikleri vardı, arkadan araba gelince it's coming git git dur diye ileri atıyordu arabayı. Hani la Tesla'nın her yerde böyle <laughs> reklamını yapıyorlardı. Dit dit yapıyordu, what ileri atıyordu. Yok ileriden araba gelirken dit dit tak. Ha. Kapatıyorlar onu. Ha, onun açma kapaması mı var? Bu arada Zafer hocam, Tesla videonuzu izledim. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Düzgün çalışmıyor TR'de. He, o ekstra pakette var. He.
Yani arkadaşlar ne olur yapmayın.
Almış mı? Evet almış.
Bu videoyu kimin gönderdiğini bilmiyorum. Şimdi sağ tarafa biraz dikkat edelim. Bakın kamyon ortaya çıktı. Siyah araba sağdan daldı. Bak sağ tarafa. Oradan motosikletli varmış emniyet şeridinde.
Kamyon ezer la.
Ve kaza gerçekleşiyor. Al başına bak. Şimdi siyah araba sinyal veriyor.
Çizgiler çok sıkıntı abi ya.
Ayrım şeridi orası, girdi. Tamam mı? Ama kamyonetin önünde emniyetten giden ya da bariyer boşluğundan giden bir tane motor var. Gitsin. Oradan çıkmasa hiçbir şey olmaz. Tamam, arabacı giriyor oraya ama fakat benim tahminim
Sen de oradan oraya dönmek çok sakat değil mi ya?
motorcu sola çıkacak çünkü düz gidecek. Hamleyi yapınca arabaya çarpıyor ve düşüyor. Çok üzüldüm ya. Yani şimdi bak nerede çünkü ya. Araba kaçıyor biraz da hatta. Ama nafile. Arkadaşlar gözlerinizi 4 yetmez.
Allah korusun ya.
Bak 8 açın, 8. Halil'le sürelim. Akşam saati yine Halil çıktı oralardan. Diyor ki araba beni gördü, nasıl olsa durur, bana yol verir diyor. Haklı mı? Değil.
Bence değil abi. Türkiye'de, hele Türkiye'de yani böyle bir şans yok. Hak, hukuk falan hiçbirini geç, hiç önemi yok. Abi burası Türkiye. Sen oradan görmezsin, yandan arkadan Şahin yanlayarak çıkar yani, anladın mı? Ben motorcu olsam hiç kimseye güvenmem abi.
Değil. Araba onu görmüyor.
İzliyoruz ya.
Bakın böyle düşünmezseniz bu kazalar çok normal
Bir de baktığın zaman aslında zaten arabalar yol vermiş adama. Demiş ki buyur çık. Adam da artık sola bakma gereksinimi duymayabilir.
sizin için. Burada diyeceksin ki araba beni görmüyor, bir yavaşlayayım, durayım, araba geçsin. Bir de bak orada çok geniş bir rogar kapakları var. Fren de tutmuyor onlar yüzünden. Küt diye arabaya vuruyorsun. Arkadaşlar görünmüyoruz.
Haklı abicim, ana yolun öncelik hakkı var. Ya orasını ben bilmem ama ben sana söyleyeyim. Biri yol verdikten sonra o öncelik de geçiyordur yani. Çünkü tek şerit yol değil mi orası? Zaten adam yol vermiş. Öncelikle adam yol verdikten sonra.
Orhan'la dikkat etmeye başlayalım. Orhan maşallah çok da güzel bir yolda. Pıtı pıt vücut hareketlerini sevdim ama çizgisini çok sevmedim. Neyse kendi bileceği iş. Güzel güzel sürüyor ama burada oh gördünüz mü? Bir geri
Böyle bir şey yaşasam bir daha var ya, zaten motordan aşırı korkan bir insanım. Böyle bir şey yaşasam bir daha yüzün üstüne çıkmam motorda.
güzel güzel sürüyor ama burada oh gördünüz mü? Bir geri alacağım bakın. Ne diyoruz? Renk değişikliği. Bak şimdiki asfalta bak. Şimdi girdiğine bak. Simsiyah yeni yamanmış falan ya. Kod farkı olur tabii orada Orhancığım.
Kod farkı yapılmış.
Senin gibi sürücünün ama onu görerek önlem alması lazım. Serkan'ın arka kamerası.
Dayının enseye vurup geçiyor. <laughs>
Ama onu
Öyle bir şey olsa 50 kere falan izlerdim. <laughs> Dayının enseye laps diye bir koyuyor. 2.80 yaracak.
görerek önlem alması lazım.
<laughs> Şurada şey. <laughs> Laps diye.
Serkan'ın arka kamerası. Motorcu arkadaşımız çok
İki paspas mı atıyor? Bu yağ nereden geliyor? Arabadan dökülen bir şey değil mi bu yani? Ya da bir şey taşıyordur tır, kamyon. He, o da olur, o da olur.
ya görmedi.
Oo, yerdeki yağ.
Yağymış diyor sonra. Ya tabii ya.
Bunu nasıl temizleyecekler ki gerçi ya? Ben temizliklerini hiç görmedim. Ya denk gelmiyoruzdur. İlla ki temizleniyordur da.
Yerdeki yağ. Vov vov vov.
Yağymış ya, göreceksin. <laughs> Uğur'la sürüyoruz. Geniş bir yol gidiyor. Burada neye dikkat edeceğiz? Bak sağdakini gördün mü? Şimdi sağdaki arkadaşın ne yapması lazımdı şerit değiştirmeden önce? Bir, sinyal.
Sinyal.
İki, bir omuz üzeri ya da can kurtaran bakış.
Kontrol.
Utanalım hep birlikte. Hasan dönel kavşağa giriyor.
Dönel kavşakta öncelik içeri kısmın.
Soldan gelene bakın şimdi. Soldan gelene bakın.
<laughs>
Dönel kavşağın içindesin be oğlum ya. Yani senin canının hiç mi değeri yok? Hiç
Kulaklık var. Kulaklığı açmış funk müziği. Bak bak dikti geliyor oradan, görüyor musun?
dönel kavşağın içindesin be oğlum ya.
<laughs>
Yani senin canının hiç mi değeri yok? Hiç mi anneni babanı düşünmezsin sen ya? Sonra büyüyünce de motor alacaksın. Yine seninle böyle uğraşacağız. Değil mi? Alkışlayanlar da olacak tabii bu arada. Söyleyeyim yani.
Karşıdan gelenlere bakın şimdi.
Baba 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 baba.
Kask yok, bir şey yok. Bak geliyor.
Oo, CG miydi bunun adı? CG. 01 tayfa değil mi?
Dönemiyor da. Yani motor kullanmayı da bilmiyor. Bilse döner oradan. Stop ettiriyor motoru. Onun yüzünden yayalar geç kalıyor. Ve yaya yeşil şu anda ama bak şimdi kırmızı yandı. Yayalar, çoluk çocuk bunun yüzünden kırmızıda geçmek zorunda kalıyorlar falan. Ben vallahi utandım birader senin için. Bilmiyorum tabii sen de var
İşine saygı duymuyor, ekmeğine saygı duymuyor diyeceksin. Tamam mı? İnsanlara saygı duymuyor diyeceksin. Bu adamı alacaksın abi bu meslekten. Tık bitti. Bu adam mesleğinden men edeceksin. Diyeceksin ki babacığım sen taksicilik yapamazsın. Sen araba sürme üzerine olan bir işi yapamazsın. Seni farklı işlere alalım diyeceksin. Bak bunu 3-5 kişiye yapsınlar. 10 kişiye yapsınlar. Bak bakayım bu trafikte bir tane trafik canavarı kalabiliyor mu?
sonra. Aman diyeyim ha. Önemli onlar. Bak karşıdaki soldaki arabaya bak. Nereden çıkıp döndüğünü gördün mü?
İlla birinin mi ölmesi lazım ya? Ya bu adam en çok dikkat etmesi... Abi abarttın. Ya ne abarttın oğlum? Abarttın ne demek ya? Şu gördüğün senaryo normal bir senaryo mu kardeş?
Bilmiyorum tabii sen de var mı o duygu ama.
Yapma ya. Buna abarttın diyorsan problem sendedir Johnny. Şu motorcular refleks veremese, biraz daha hızlı olsa, ya bir anlık bir dalgınlığa gelse bu çocuklar sakat kalıp ölebilir la. Adam ters şeritten geliyor oğlum.
Volkan arkadaşlarıyla sürüyor.
Ah.
Taksiciye bak, taksiciye. Alo <laughs> diyorlar, alo. Volkan, yağ ışığı var yalnız
Bence zaten sizin gibi insanlar tepki göstermediği için bu tarz şeylere demek ki herkes yapıyor. Bu olayı da abarttın diyen arkadaşın hani bilmiyorum, bakış açını çok merak ettim. Bakış açını harbi çok merak ettim. Bu çok sıkıntılı bir hareket baba.
ha. Dikkat et. Motor gelmesin kucağımıza sonra.
Adamın mesleğinin ana olayı bu ya.
Aman diyeyim ha.
Arabayı düzgün bir şekilde sürmek.
Önemli onlar. Bak karşıdaki soldaki arabaya bak. Nereden çıkıp döndüğünü gördün mü? Olur. Dönemez. Orası yasak. Geç onları. Döner. Bal gibi döner.
Abicim bir caydırıcılık olmadığı sürece, tamam mı? Bu yavaş yavaş artarak ilerler. Ya bugün burada bunu yapan adam yarın bir gün iner der ki ne korna basıyorsunuz lan? 2 saniyelik geçtim bu şeride amına koydum bebeleri falan der. Pardon küfür için. <laughs> Anladın mı? Yanında da taksici arkadaş var. İnerler o motorcuların ağzını yüzünü dağıtırlar. Haklıymış gibi. Tamam mı? Biner arabasına gider. Ondan sonra bu böyle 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 ilerler. Der mi der ya. Şu an hayal bile ettim yani bunu. Yaşanır amına koyayım.
Sınav saati geldi çattı. Bu hafta kolay. Bak 4'te
Kardeş eşim duydu. Pardon. Pardon.
4 yapın bu hafta. Durdurdum. Ne beklenir? Buradan bir araba çıkıp çaprazdaki sokağa dönecek. Motorcu da düz gidecek.
Bence bu araba şöyle döner.
Değil mi? Sağda ama düz gitmiyor. İkisi de birbirinden beklediği için gelip çarpıyorlar birbirlerine.
Bir de bir olmuştur bak ha, olmadıysa ayıp. Şimdi bakın neler var burada. Kalabalık. İleride var mı?
Burayı bildik.
Işıklar falan yanıyor mu? Fren lambalarını burada kontrol edeceğiz. Sağdan bir bağlantımız var, onu kontrol edeceğiz. Tamam mı? Peki şimdi durduruyoruz. Durdurduk. Ne beklenir? Aslında olmaması gereken bir şey ama biz bekleyeceğiz tabii ki.
Vallahi hocam ben burada hiçbir şey bekleyemem.
Çünkü motosiklet kullanıyoruz ve kaportamız yok.
Araba girecek buraya. Bu araba direkt buraya.
Kollayacağız. Aslında aynadan görünüyordu. Eğer sen de görmediysen aynada Mehmet Nur'uma sen de düşersin.
Vallahi göremedim.
Net söyleyeyim arkadaşım, net söyleyeyim. Pekala, durdurduk. Ne beklenir? Otobüs varsa ne vardı?
Yaya vardır. Bir de burada teyze de geliyor.
Söylüyorum ben değil mi?
Burada bir daralma var.
Eğer bir yerde otobüs varsa nokta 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 vardır.
Şurada bir şeyler yaşanacak. Yaya.
Ne o? Yaya. Orası yaya geçidi mi? Değil. Değilse ne yapalım? Geçmeyelim mi yani? <laughs> Bizim millet böyle düşünüyor çünkü. Geçerler. Şimdi vallahi en sinirlendiğim videolardan biri. Ne beklenir diye sordum. Hadi bakalım 5 saniyeyi de başlattık.
Labut mu fırlayacak? Labut.
Bak kukalar da var ortada. Ne beklenir?
Labut neydi la labut? Labut. He labut şey la. <laughs>
Ya tamam şu beklenir de bak. Şunları şuraya kim koydu arkadaş?
Oha.
Ya tamam şu beklenir de bak. Şunları şuraya kim koydu arkadaş? Hangi aklı evvel bunları buraya bu kadar koydu? Yahu insan mı öldürmeye çalışıyorsunuz?
Oğlum gece olsa ölür la. Bunun akşamı da var, gecesi de var, karanlığı da var. Öldürür la. Adamı biçer ne, öldürür direkt.
Anlamıyorum ki. Yani bir motosiklette oraya vursa beton onlar, beton.
Bence hocam burada motosikletli bile değil. Oraya araba bile, yani arabanın bile vurması çok tehlikeli ya. Bildiğin tuzak atmışlar la.
Aklı evvel bunları buraya bu kadar koydu. Yahu insan mı öldürmeye çalışıyorsunuz? Anlamıyorum ki. Yani bir motosiklette oraya vursa beton onlar, beton. Dersimize bakalım. Muratcan gönderdi videoyu. Önde bir araba, Muratcan arkasında bir sokağa giriyorlar. Site girişi midir nedir öyle bir yer galiba. Gidiyorlar.
Ne güzel lan, yeşil yeşil.
Önde araba, arkada Muratcan. Gidiyorlar ve karşıdan da bir araba geliyor. Duruyorlar.
Geri geri gelecek. Geri geri gelecek.
Öndeki araba yol vermek için geri geri geliyor ve <laughs> Muratcan'a çarpıyor. Ama konu bu değil. Konu şu. Burada ne yapılır? İyi
Burada arabanın göreceği açıya geçmek gerekir değil mi? Yani arabanın tam arkasında değil de böyle aynanın göreceği alanda durmak gerekir herhalde.
İyi bir sürücü burada ne yapar? Ben size hemen söyleyeyim. İyi sürücü öncelikle tabelaları okur. Yol hakkında bilgi edinir.
Daralıyor bak.
Nedir okuması gereken tabela burada?
Ben daralıyorum diyor.
Demin de seyrettiniz, siz gördünüz mü? Daralan yol tabelası. Demin seyrederken gördün mü tabelayı? Görmedim. Ve burada neler var? Değil mi? Park edilmez, durulmaz. Altında da bir bilgi tabelası. Öncelikli yol. Yani yol senin hakkın diyor. Buraya, bunlara, Mehmetcanlara bu varsa karşıya ne vardır? Bu vardır. Yani karşıdan gelen arabanın tabelası da bu. O da oradadır. Ters. Şimdi bak, bir yerde daralan yol ve şey varsa eğer, karşıdan gelene yol ver tabelası varsa öbür taraftan gelene de bu mavi tabela vardır. Yani burada aslında karşıdan gelenin durup
Onun geri gitmesi lazım. Bizim dümdüz gitmemiz lazım.
bu iki araca yol vermesi lazım. Ama kim tabela okuyacak, kim o centilmenliği yapacak, kurallara uymak falan.
Bizim ülkede öyle değil. Bizim ülkede ne biliyor musun? <laughs> Bizim ülkede karşıdan arabayı görüyor ya. Ulan ben biraz daha hızlı gideyim de benim mesafem daha az kalırsa o geri geri gider. Hani birbirini gören arabalar hızlanmaya başlıyor. Hani o böyle orta çizgiden hangisi önde bitirirse öbürü geri gitmek zorunda kalıyor. <laughs>
Yani zor işler yani. Kurallara uyacaksın da şu olacak da bu olacak da bunlar hakikaten zor işler. Çok kolay değil. Netekim olmuyor da zaten. Kripto ve ekonomi dünyasındaki en güncel gelişmeleri takip etmek, piyasalardaki fırsatları kaçırmamak ve
Ha öyle bir yer bir şey yokmuş. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun hocam, teşekkür ediyoruz.